Samsun haftalardır en fazla vaka görülen illerin başında geliyor. Kentte koronavirüsle mücadele kapsamında bazı ek tedbirler alındı.
Alınan karar doğrultusunda Samsun'da on iki Nisan pazartesi gününden itibaren ilçe ve kent merkezindeki ilkokullarda uzaktan eğitime geçilecek.
Karar veliler tarafından olumlu karşılandı.
Hem aileleri riske sokmamak için hem de öğrencileri riske sokmamak için böyle bir kararı doğru buluyorum ben.
İki tane çocuğum var. İkisi de okula gidiyor. Biri beşinci sınıfa, biri ikinci sınıfa gidiyor. Ee, çocuklarda zaten kronik astım var. Kararı doğru buluyorum.
Samsun'daki köy okullarında yüz yüze eğitim sürecek. Vakaların artış gösterdiği Çanakkale'de de yeni tedbirler devreye girdi. Kentte salı ve cuma günleri sebze meyve, çarşamba günleri ise giyim, oyuncak, züccaciye pazarı kurulacak.
Pazarcı arkadaşlar lütfen H E S kodlarınızı hazırlayın.
Kolluk kuvvetleri tarafından pazar içerisindeki esnafa ve vatandaşlara H E S kodu sorgulaması da yapılıyor.
H E S kodu uygulaması gayet mantıklı ve başarılı. Ama denetimlerin biraz daha sık olması gerekiyor. Halkımızın bu konuda biraz daha özveri göstermesi gerekiyor.
Ayrıca şehre dışarıdan gelen misafirler on gün boyunca geldikleri evde izolasyona alınacak.